Yapacak önemli projeleri de yakında açıklayacağız. Bunu da buradan duyurmak istiyorum.
Harika.
Evet, Pantene Altın Kelebek Ödülleri, Panten'le Yıldızı Parlayanlar kategorisi. O da 8. senede ve genç yetenekleri ödüllendirdi bugüne kadar. Ve bu genç yetenekler yıllar içinde çok büyük yıldızlar oldular. Ben eminim ki bugün açıklayacağımız yıldızı parlayanlar da önümüz senelerin yıldızları olacaklar. Ben tekrar onları tebrik etmek istiyorum ve sahiplerini sahneye davet etmek istiyorum. Öncelikle birinci olarak Özge Yağız.
Özge Yağız. Özge Yağız. Pantene Yıldızı Parlayanlar ödülleri.
Alkışlarla tüm güzelliğiyle sahnedeki yerini alıyor.
Gel gel.
Tebrik ediyoruz.
Merhabalar. Öncelikle herkese keyifli bir akşam diliyorum. Çok heyecanlıyım. İlk kez böyle güzel bir kalabalık karşısında konuşuyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Bu sene yıldızı parlayanlardan biri ben oldum. Çok mutluyum. Pantene Türkiye ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü benden bir gün bile desteğini esirgemeyen aileme armağan ediyorum. İçimizdeki gücü parlatarak gösterdiğimiz nice ödül törenlerine iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz. Sevgili Özge'yi yerine alıyoruz.
Sevgili Özge'yi tekrar tebrik ediyorum ve şimdi Sıla Türkoğlu. Onu sahneye.
Sıla Türkoğlu.
Bir diğer Pantene Yıldızı Parlayanlar ödülü sevgili Sıla Türkoğlu'na gidiyor.
İyi akşamlar öncelikle. Burada olmamıza vesile olan sevgili Pantene Altın Kelebek ailesi başta olmak üzere emek veren, emeğimizi gören herkese çok teşekkürler. Bu sene benim için çok kıymetli bir seneydi. Hayatımın dönüm noktası dediğim anlar yaşadım. İşte bu anlarda desteğini benden esirgemeyen, kendime inanmamı sağlayan, gücümü göstermemde bana destek olan başta sevgili aileme, yol arkadaşlarım Talento'ya, yapım şirketimiz Gold Yapım ve Kızılcık Şerbeti bütün ekibime, çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Bizi desteklediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi eğlenceler.
Sevgili Sıla Türkoğlu'nu da yerine alıyoruz ve Tankut Bey de söz.
Sevgili Sıla'yı tekrar tebrik edip şimdi de Simay Barlas'ı sahneye davet ediyorum.
Simay Barlas geliyor.
Bir şey diyemedim. O <laughs> çok çok güzel görünüyor gerçekten. Her biri ayrı güzel.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Çok heyecanlıyım. Beni bu ödüle layık gören Pantene ve Hürriyet ailesine çok teşekkür ediyorum. Yıldızı parlayanlar arasında olmak, bu sahneye çıkmak, çok severek yaptığım mesleğimin böyle taçlandırılması gerçekten güçlü hissettiriyor bana. Bu yolda desteğini hiç üstümden çekmeyen aileme, ekip arkadaşlarıma, menajerim Yasemin Özgudun ve Ayşegül Sabırlıoğlu'na, ekran başında bizi izleyen seyircimize hayallerimi gerçekleştirmeme sebep olduklarına ve yardımcı oldukları için de çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Hemen şöyle alıyoruz seni de.
Ve bir isim daha kaldı.
Ve son olarak Caner Topçu.
Caner Topçu.
Pantene Yıldızı Parlayanlar ödülünü almak üzere Altın Kelebek sahnesine koşarak geliyor. Tebrik ediyoruz.
Salondaki ve ekran başındaki herkese iyi akşamlar diliyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Pantene Yıldızı Parlayanlardan biri olduğum için beni bu ödüle layık gören Pantene ve Hürriyet ailesine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda içimdeki gücü kaybetmeden oyunculuk yolculuğumda yanımda olan aileme, ajansım Icon Talent'a, arkadaşlarıma, hocalarıma ve son olarak da Dönence ekibine çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz ve bu geceyi ölümsüzleştirmek adına bir fotoğraf rica ediyoruz. Tankut Bey, lütfen şöyle hep beraber.
Şöyle şurada böyle bir bu anı ölümsüzleştirelim. Arkadaşlar orada değil mi çekecek arkadaşlar?
Evet.
Şöyle birlikte biz de alkışla taçlandıralım efendim bu güzel fotoğrafı. Pantene Yıldızı Parlayanlar, yolları açık olsun. Hep böyle başarılı güzel hatıraları olsun.
Çok çok tebrik ediyoruz.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Alkışlarla.